Merhaba arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizler için uygun AVM'yi gezmeye karar verdik. Arkadaşlar çok güzel uygun tabaklar var, uygun ürünler var. 10 liraya 15 liraya tabaklar var. Onları size çekmek istedik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gelin hep birlikte gezelim.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz tekrardan uygun AVM'ye gidiyoruz. Sizlere çok güzel ürünler göstereceğiz. Çok uygun fiyatlı ürünler var. Hepsini inşallah sizlere göstermeyi hedefliyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz.
Şöyle çok güzel 15 TL'ye tabaklar var arkadaşlar. Şöyle sizlere gösterelim. Çok da güzelmiş böyle, bak renklerine falan bayıldım ben.
Bunlar değişik değişik böyle büyük kaseler arkadaşlar. Bunlar her şey koyulabilir. Bak şunlar da böyle küçük, daha onlara göre daha küçük kaseler. Bak kalpli şekilleri var. Şöyle siyah rengi var. Mavi beyaz rengi var. Gösterelim size hepsini. Bak şu kalpliler falan çok güzel. Uyumlu, bunlarla set yapılabilir.
Çok güzel. Fiyatları da uygun bence.
Hı hı.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar istiyoruz sizden bol bol.
Bakın arkadaşlar şöyle yaprak şeklinde, dal şeklinde de tabaklar var. Bunları da gösterelim sizlere. Bakar mısınız? Bir sürü çeşit var ve hepsi 15 lira.
Tabaklarda arkadaşlar 15 TL. Şöyle çeşitlerine bakalım hep birlikte.
Bunları da böyle kayık tabak şeklinde kullanabilirsiniz.
Bunlar da 15 TL arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok tatlı renkleri var. Şöyle hep birlikte bir bakalım. Çok uygun arkadaşlar. 15 TL'ye tabak kalmadı biliyorsunuz.
Bu arada yemek tabakları vesaire de var. Onları da göstereceğiz birazdan. O tarafa da geçeceğiz şimdi. Şunları bir gösterelim sizlere. Bak bunlar da çok güzelmiş. Bunlar da böyle yaprak şeklinde. Bunların fiyatı da yine 15 lira. Farklı farklı renkleri de var.
Şimdi kaselere geldik arkadaşlar. Bunların fiyatı da 15 TL. Şöyle bir bakar mısınız? Renk renk çok da güzel. Herkes burada kapış kapış alıyor arkadaşlar. Çok bayağı alanlar çok arkadaşlar. Şöyle.
Bak pasta tabakları var böyle rengarenk. Bunların fiyatı da yine 15 lira. Şöyle farklı renkleri de var.
Bunlar da servis tabakları arkadaşlar. Bunların fiyatı da 15 TL. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Şunlar pasta tabakları. Bunlar da 15. Hepsi 15. Burada gördüklerinizin hepsi 15 TL.
Şöyle size çeşit çeşit gösterelim. Bak farklı farklı desenli tabaklar da gelmiş. Biz bu videoyu, yani bu AVM'yi daha önce de çekmiştik. Onun linkini de şu yukarı bırakırım. Oradan da izleyebilirsiniz. Yeni tabak çeşitleri de gelmiş. Yine bakın şöyle gösterelim size. Farklı farklı tabaklar, desenler gelmiş. Renkler gelmiş.
Oradan da izleyip fiyat karşılaştırması vesaire yapabilirsiniz. Eski videomuzun linkini de koyacağız zaten arkadaşlar. Bakar mısınız şu tabakların güzelliğine anne?
Çok güzel, çok da uygun. Böyle değişik tabak. Bak şu da yeni.
Hı hı.
Gösterdiğim kase. Hep böyle yeni ürünler de koymuşlar yanlarına. Şunlar bak 15 TL. Bunlardan ben aldım. Bunlar çok güzel pasta tabakları. Ne gördüyseniz hepsi 15 TL bunların.
Bu reyondaki her şey 15 TL. Dökme tabak diye geçiyor zaten. Bakın böyle yemek tabakları da var, pasta tabakları var, servis tabakları var.
Bunları da sizlere göstermek istedik. Sizler de bu ucuzluktan faydalanın istedik.
Şöyle gösterelim sizlere bütün çeşitleri bu şekilde.
Şöyle altılı çay tabağı var. Bunun fiyatı da 35 TL'ymiş. Şöyle bak şunlar var, çay tabakları altılı.
Bunlar da model model değişiyor. Bak düz modelleri var bu şekilde. Deminkiler biraz daha böyle kristalimsiydi.
Şöyle dörtlü kulplu bardaklar var. Bak bunların fiyatı da 35 TL'ymiş. Gayet de uygun. Şöyle bir bakar mısınız modellerine? Bence uygun yani. Bunlardan da almak istedim yani. Bu tabak, bu kaselerde arkadaşlar 10 TL'ymiş. Şöyle bir bakar mısınız? Çeşit çeşit. Hepsi de şahane. 10 liraya hiçbir yerde bir şey kalmadı arkadaşlar kase. Çok uygun. Şöyle bakın, tabakları da var, yemek tabakları.
Evet, bu cam tabaklar da çok güzelmiş ve bunların fiyatı da yine 10 lira. Bak şöyle göstereyim size çeşitlerini teker teker.
Böyle indirim görülmedi arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar fincan tabak altları yani. Bunların fiyatı da ne kadardı bunlar?
10 lira anne.
10 lira. Bak.
Bak bu kupalar da 10 lira.
Hepsi 10 lira bu gördüğünüz ürünler.
Görüyorsunuz. Bu reyondaki her şey 10 liraymış arkadaşlar. Demin sorduk bunları da. Bak şöyle göstereyim size. Değişik değişik porselen kupalar da var. Görüyorsunuz.
Ama çok güzel kupalar. Kaliteli arkadaşlar.
Bakın renk renk.
Bak şöyle çok güzel fincanlar buldum arkadaşlar. Bunlar da 10 TL'ymiş arkadaşlar tanesi. Şöyle yani bunlar da 10 lira şu siyahlar.
Bence gerçekten çok uygunmuş.
Tabaklarda arkadaşlar 10 TL'ymiş. Şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Şahane. Çeşit çeşit. Şöyle bakalım. Şu tabaklarda arkadaşlar 15 TL. Bak bunlar da böyle değişik bir model.
Kenarları gold. Çok güzel.
Evet. Kahvaltı seti var arkadaşlar. Bayağı da uygun gördüm. 199 TL'ymiş. Parçaları da burada size gösterelim. Bak kaç tane parça.
Bak bu 16 parçaymış. Hani şurada da yazdığı gibi. 16 parçaya bence gayet de uygun ve sade böyle klasik bir model.
Çok güzel, kullanışlı bence. Şöyle bir tane kahvaltı seti var. Bunun fiyatı da 450 TL'ymiş arkadaşlar. Bunlar tabii ki daha kaliteli. Şöyle gördüğünüz gibi.
Bir de parça sayısı da daha fazla. Bu 21 parça, deminkiler 16 parçaydı ve bunun böyle desenleri falan da daha canlı.
Bence de daha canlı bunun şeyleri.
Hı hı.
Şöyle altılı fincan seti var arkadaşlar. Bunların fiyatı da 127 lira.
Görüyorsunuz gayet de güzelmiş. Ben de beğendim bunu. Şu kayık tabaklara bakalım mı anne?
Tamam, onlara bakalım. Bak onlar da 35 TL'ymiş. Şöyle fiyatını ilk önce gösterelim size.
Bence bunlar gayet uygunmuş arkadaşlar ve böyle standart boy zaten. Büyüklüğü de iyi bence yani, ideal.
Evet, sunumluk olur. Salata koyarsınız her şekilde.
Hı hı. Bak bunlar da altılı 65 liraymış.
Onlar da çok uygun. 6 tanesi 65 TL. Şu altılı cam kaseler de 48 TL'ymiş. Gayet de güzeller. Şöyle bir bakar mısınız modellerine? Ben beğendim bunları.
Ben de çok beğendim. Bunlar da 12,5 liraymış.
Ay bunlar daha da uygun. 12,5 tanesi, evet.
Tanesi 12,5. Hı hı. Şunlar var. Bunlar da bak, bunlar da böyle Paşabahçe'nin borcamları, mini borcamları.
Aa çok güzel. Onlar da 25.
Bunlar da 25 lira.
Şöyle ikili dondurmalık var arkadaşlar. Bunlar da 49,5 TL'ymiş. Şöyle bir bakar mısın? Ne kadar güzeller.
Kulpsuz French press var arkadaşlar. Bunun fiyatı da 40 liraymış. Bakın şöyle göstereyim sizlere. Böyle ölçü kabı gibi zaten üzerinde şeyler de var. Böyle yazılar da var. Göstereyim. Bak böyle. Çok güzelmiş anne bunlar.
Evet evet, çok güzel onlar. Kahve fincan setleri var arkadaşlar. Altılı. Bunların fiyatı da 200 TL'ymiş. Şöyle bir bakar mısınız? Renklerine bayıldım bunların. Şöyle çeşit çeşit renkleri var arkadaşlar. Sizlere gösterelim.
Bak şunu da açalım mesela. Aa bu çok güzel.
Aa çok güzel. Migros'un fincanlarına benziyor bunlar.
Bak farklı farklı renkleri de var. Buradan seçip beğenip alabilirsiniz. Bak böyle mavisi de mavisi güzelmiş.
Mavisi çok güzel.
Evet çok böyle asil duruyor.
Aynen aynen. Şöyle altılı kulplu bardaklar var arkadaşlar. Bunların fiyatı da 75 TL'ymiş. Şöyle bir bakalım modellerine. Şöyle çay takımı var arkadaşlar Paşabahçe'nin. 250 TL'ymiş böyle bu şekilde 12 parça. Gayet de çok güzel, gayet de uygun.
Aa bu çok güzel. Bu modeli ben çok beğeniyorum.
Bu da arkadaşlar 250 TL fakat bunun modelleri gördüğünüz gibi daha farklı. İsterseniz bunlardan da alabilirsiniz.
Arzu ederseniz bundan da alabilirsiniz.
Paşabahçe'nin su bardağı var arkadaşlar. 35 TL altılı, şöyle gördüğünüz gibi. Bakalım beğenecek misiniz?
Bak böyle farklı farklı modelleri de var. Şöyle ama hepsi 35 lira. Fiyatlar aynı.
Altılı çay bardağı var arkadaşlar. Bunların fiyatı da 45 TL'ymiş. Şöyle bir size göstereyim. Şu dondurmalık var arkadaşlar. Bunun fiyatı da 70 TL'ymiş. Şöyle bir bakınız. Gayet de güzeller.
Kenarları gold çok güzel bence. Çok şık.
Dondurmalık arkadaşlar üçlü 39 lira. Çok uygunmuş bunun fiyatı da.
Şu altılı kaselerde arkadaşlar fiyatı 75 TL'ymiş. Şöyle bir bakalım. Beğenecek misiniz? Şöyle modelleri bence çok güzel.
Bence de çok güzel. Bakın şöyle kapatalım, açalım.
Aynen şöyle modellerine bakın. Çay takımının başına geldik arkadaşlar. Şöyle 149,5'muş bunun fiyatı. Gayet de uygun bence. Şöyle.
Kenarları gold arkadaşlar. Bak burada arkada da farklı modeller var. Bunların da fiyatı yine 149,5. Hepsinin fiyatı 6 kişilik 149,5 lira. Bak bunda tabağı farklı.
Evet, çok da uygun bence. Bir diğer model de burada arkadaşlar. Çay takımı 99 liraymış bunun fiyatı da. Şöyle açıp bir bakalım. Bak bu da çok uygun. Şöyle gösterelim size. İsterseniz bundan da alabilirsiniz.
6 kişilik 12 parça.
Bence iyi.
Bence de çok uygun.
Şöyle bir tane kek fanusu var. Bunun fiyatı da 49 liraymış arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Gayet de güzel bence.
Altı cam, üstü de mika gibi kapağı.
Şöyle bunlar da arkadaşlar 12,5 TL. Şöyle sunumluk.
Lokumluk da olabilir bunlar. Çok güzel.
Şu yağlıklar da arkadaşlar fiyatları 14,5 TL'ymiş. Şöyle bir bakalım. Gayet de güzeller bence.
Bunlar kullanışlı oluyor bir de.
Şöyle kahve yeni bardağı var arkadaşlar. Altılı. Fiyatı 37,5 liraymış. Şöyle 6 tane.
Şekilleri çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Çok güzeller bence. Evet, şekilleri çok güzel. Minik minik.
Bak şurada da var. Bunların da fiyatı yine 37,5. Bak bunların da şekilleri farklı. Çok güzel.
Şöyle üçlü dondurmalık var. Bunların fiyatı da 30 TL'ymiş. Baksanıza ne güzeller. Bunların böyle farklı renkleri de var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Şurada iki katlı sunumluk var. Bunun fiyatı da 153 TL'ymiş. Şöyle bir bakalım. Nasıl, beğenecek misiniz bunları?
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Şu bardaklarda arkadaşlar 25 TL'ymiş. Tekli olarak satılıyor. Bak ne güzel renkleri var. Harika. Ben beğendim bunları. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Sizin düşünceleriniz önemli. Şöyle üçlü kaseler var arkadaşlar. 75 TL'ymiş bunların fiyatı. Gayet de güzeller. Şöyle gördüğünüz gibi bir bakalım. Şöyle model model.
Aa, bu tepsiler de 38 liraymış.
Ay onlar da çok şahane. Ben çok seviyorum o tepsileri.
Burada üçlü kaseler var ama bunların fiyatı yok sanırım ya. Baksana kaldırmışlar. Bu görünmüyor. Maalesef.
Altılı su bardağı var arkadaşlar. Love'ın. Bunun fiyatı da 104 liraymış. Şöyle göstereyim ben size modellerini.
Şekilleri çok güzelmiş.
Çok değişik bir ürün. Şu tabaklar da arkadaşlar 15 TL. Şu gördüğünüz bütün tabaklar 15 TL. Ne kadar tabak, çeşitli tabaklar var. Şöyle bak. Çeşit çeşit camdan.
Cam. Bunlar bir de böyle kristal gibi, böyle bayağı kaliteli yani.
Çok güzel duruyor. Yani ben size söyleyeyim. Görüntü olarak çok güzel. Ekranda nasıl görünüyor bilmiyorum da.
Bunlardan alıp set yapabilirsiniz. Bak kasesi de var.
Evet, her çeşit.
Aa, şunlar şey Paşabahçe'nin tabaklarına benziyor.
Aa, çok güzel.
Çok güzel.
Harika vallahi. Paşabahçe'nin tabakları gibi.
Hı hı, aynı model yani.
Aynı aynı. Kasesi var.
Hem de 15 lira. Baksana tabağa.
Ondan sonra tabakları var. Servis tabağı var. Her çeşit.
Şu tabaklar da arkadaşlar 15 TL'ymiş. Bak gayet uygun tabaklar var burada. Vallahi çok güzel. Bunlar da aynı şekilde 15.
Bu 10 liraymış anne.
Aa, onlar 10.
Bunlar 10 liraymış.
Yanlış görmüşüm, pardon.
Hı hı.
Şu şekilde yani modeller harika.
Bak bunlar da.
Şöyle güzel bir takım buldum arkadaşlar. Bunu size gösterelim ama çok güzel. Ama fiyatı yok bunun. Eğer görünmüyor fiyatı.
Maalesef buralarda görünmüyor.
Şöyle borcamların başına geldik. Bunlar ikili 185 TL'ymiş bunların fiyatı.
Bak şu 240 liraymış böyle kapaklı. Biraz pahalı geldi bana 240 lira.
Bana da pahalı geldi o biraz.
Şu 135 liraymış. Şöyle bakalım. Şu karıştırma kabı 55 lira, küçük ama. Büyük değil yani. Büyük olsa daha güzel olurdu bence o fiyatı. <laughs> Şunlar var.
Bence de.
Bunlar 105 lira, böyle papatya deseni şeklinde, çiçek desenli borcamlar.
Onlar biraz daha normal fiyatları.
Hı hı. Bak bu 35 liraymış. İyiymiş fiyatı.
O da çok uygun.
Hı hı.
35 lira iyi bir borcam için uygun.
Bu da 82,5. Şöyle gösterelim sizlere.
Kapaklı. Bu borcamlar da 35 TL'ymiş. Bak en uygunu bunlar. Size şöyle gösterelim. Şu cam bardak var arkadaşlar. Bunların fiyatı da 50 TL'ymiş. Şöyle saplı, bak şöyle gördüğünüz gibi. Bardaklarda fiyatları 75 TL'ymiş. Bak gayet de güzeller arkadaşlar. Size göstereyim. Şunlar da 6 kişilik arkadaşlar. 185 TL'ymiş. Lav'ın modeli. Değişik bir model.
Modeli gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Bak şurada bir şey daha var. Ona da bakalım anne. Bak bu da 65 liraymış.
Tamam, ona da bir bakalım.
Şu şeyler. Bak burada açığı da var. Bardaklar.
Evet. Bunlar da çok güzel.
Altılı.
Altılı. Harika. Bir tane daha çay takımı var arkadaşlar. Bunların fiyatı da 125 TL'ymiş. Şöyle size göstereyim.
Bakın çok güzelmiş. Çok zarif.
Şöyle üçlü kase var arkadaşlar. Kapaklı. Fiyatı 60 TL'ymiş. Bunlar da arkadaşlar 93,5 TL'ymiş. Çok da güzel. Ben çok sevdim bunları. Bir tane sunumluk buldum arkadaşlar. Bunun fiyatı da 275 TL'ymiş.
Bu bayağı büyükmüş arkadaşlar. Aa bak bu da ne güzelmiş. 173,5 lira çay takımı. Paşabahçe'nin.
Bayağı uygun o. Hem de Paşabahçe'nin. Şöyle Acar'ın 24 parça yemek takımı var arkadaşlar. Bunların fiyatı 1000 TL'ymiş. Şöyle size göstereyim. Değişik modelleri de var. Hepsini size göstereceğim. Şöyle.
Hepsinin fiyatı 1000 lira arkadaşlar.
Evet bak. Değişik modelleri var. Hangisini arzu ederseniz. Porselen tencereler var arkadaşlar. Bunların fiyatı da 35 TL'ymiş. Şöyle bir bakalım. Çok da güzel. Minik minik.
Aa bak anne şunlar 135 liraymış.
He, bunlar da çok güzel. Karaca'da bunlardan da var.
Evet, kuğulu.
Kuğulu.
Fincan takımı çok güzel.
Şöyle bak bunlar da 122 TL'ymiş. Çok güzel bunlar. Bunlardan biz de almıştık. Size göstermiştik hatta.
Şöyle 7 parça pasta seti var arkadaşlar. 169 liraymış bunun fiyatı. 6 tane küçük pasta tabağı, bir tane de servis tabağı var. Görüyorsunuz zaten.
Gayet de güzeller arkadaşlar. Kaliteli. Ben çok beğendim. Şu kaseler de arkadaşlar 25 TL'ymiş. Bak gayet de güzeller.
Fincan takımı bulduk arkadaşlar. 288 TL'ymiş. 6 kişilik, gayet de fiyatı uygun.
Aa, kaktüslü bunlar çok güzel. Bak bunun farklı rengi de var. Onu da göstereyim şimdi. Bak fincanların şöyle beyaz olan şeyi de var. Çok güzel.
Bence de çok güzeller. Şöyle pembiş pembiş çok güzel fincanlar bulduk arkadaşlar. Bayıldım ben bunlara ama bunların fiyatını bulamadık. Şöyle yeşilleri de var bak bunların. Bunlar da çok güzel, şu yeşil renkleri. Şöyle bakalım. Bakalım beğenecek misiniz?
Ha bak bunlar da var anne. Bunların fiyatı ne kadar acaba? Bakalım şöyle. 299 lira.
Bak şu takımda 299 TL'ymiş 6 kişilik. Bak şöyle renk renk çok güzel bence.
Ben bunu çok beğendim anne. Şuna baksana.
En güzeli o ama onun
Bunun fiyatı yazmıyor.
fiyatı yazmıyor. Şöyle bir tane porselen demlik bulduk. Bunun fiyatı da 159 liraymış. Gayet de uygun fiyatı. Şöyle Keramika'nın kahvaltı takımı var arkadaşlar. 250 TL'ymiş bunun fiyatı. Şöyle biz size bir gösterelim. Bak açıkları var burada. Bence çok güzeller, kaliteli ürünler. Şöyle çaydanlıkların başına geldik arkadaşlar. Çeşit çeşit harika. 350 TL'ymiş bunların fiyatı.
Bak şu kırmızısına bayıldım.
Ben de çok sevdim onu. Çok güzeller.
Beyazı da güzelmiş.
Beyazı da güzel, evet. Şöyle bir tane düdüklü tencere buldum. Bunun fiyatı da 750 TL'ymiş. Daha önceki videolarda da göstermiştik size.
Fiyatı değişmemiş.
Aynen. Şöyle bir tane de tencere bulduk. Bunun fiyatları da 289 liraymış. Baksanıza rengarenk, harika renkleri falan.
Çok güzel renkleri var. Bak aşağıdakiler de bunlar da 338 liraymış. Bunlar da çok güzel. Bakraç gibi kullanabilirsiniz. Hani yoğurt mayalamak için falan.
Yoğurt mayalamak için, her türlü şey için kullanırsınız.
Hı hı. Bak bunlar da 810 lira. Şunlar 285 lira. Böyle fiyatlar değişiyor. Size hepsini çekelim bakın. 315 liraya var.
Şöyle 6 kişilik pasta tabağı var arkadaşlar. Bunun fiyatı 395 TL. Şöyle 7 parça tencere seti var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun fiyatı da 1000 TL'ymiş. Bence gayet uygun fiyatı.
Ve tencere böyle kalın. Yani onu söyleyeyim.
Kaliteli.
Hı hı.
Şöyle Tac'ın düdüklü tenceresi var arkadaşlar. Gayet de güzel ama bunun fiyatını arkadaşlar bulamadık. Gene de bir gösterelim. Kupalar da çok güzelmiş. Çok hoşumuza gitti. Bunun fiyatı da 120 TL'ymiş. Baksanıza şunların güzelliğine bir bakar mısınız? Çok
Biraz pahalı ama bu zaten çorba kupası gibi yani. Bayağı büyük. Onu söyleyeyim size.
aynen çorbalık.
Hı hı.
Hı.
Şu kahvaltılıklar var. Bunlar 280 liraymış. Bak porselen.
Porselen. Şöyle mağazanın en uygun ürünlerini buldum size. 10 liraymış arkadaşlar şunlar. Şu sunum tabakları gayet de uygun.
Ve bence desenleri falan da çok güzelmiş.
Canlı. Gördüğünüz tabak da arkadaşlar 44 TL. Şöyle bir bakalım daha neler var.
Bak şu gördüğünüz yeşil de bu da 44 liraymış.
Evet ama güzel yani kalitesi. Şu biraz daha küçükleri de 34 TL arkadaşlar şunlar. Bak bunlar da çok güzel sunumluk olarak.
Bunları kayık tabağı gibi kullanırsınız. Gayet de güzel yani.
Bence de. Şu tabaklarda arkadaşlar 22 TL'ymiş. Ben uygun buldum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir bakalım.
Tencerelerde arkadaşlar 197 TL'ymiş ama çok güzeller. Harika. Önceki videoda da gösterdik size bunları.
Bak bunun böyle çok güzel mavimsi, yeşilimsi bir rengi var. Turuncu rengi var.
Her rengi var.
Bu turuncusu biraz daha küçük. Bu daha ucuzdur.
O daha ucuzdur. Onun fiyatı yok.
Ama fiyatı yok. Hı hı.
Bir de sunumluk bulduk arkadaşlar. Bunların fiyatı da 36 TL'ymiş. Şöyle size bir gösterelim. Değişik bir ürün.
Kenarları böyle gold. Çok güzelmiş gerçekten.
Evet, çok güzel. Altın gibi duruyor.
Şöyle bir tane çay makinesi bulduk arkadaşlar. Bunun fiyatı 449 liraymış. Görüyorsunuz zaten. Böyle farklı renkleri de var. Kırmızısı, moru. Markası da Avox'muş. Bunu kullanmadım. Airfryer'ler de 1999 liraymış arkadaşlar. Bunun markası da şu şekilde gördüğünüz gibi.
Şu tepsiler de 29 TL'ymiş. Mika, Mika gibi arkadaşlar.
Bak bunun böyle dikdörtgen şeklinde olanları da var. Fiyat aynı.
Şöyle saklama kaplarının başına geldik arkadaşlar. Bak bu 56 TL'ymiş bu saklama kabı. Şöyle.
Şunlar 43 liraymış arkadaşlar. Farklı farklı renkleri var ama bunlar bana biraz pahalı geldi.
Şu üsttekiler çok tatlı bak.
29 lira.
Mavi, yeşil. Çok uygun Vileda bulduk arkadaşlar. Böyle takım olarak 125 TL'ymiş. Bence gayet uygun. Bu fiyata böyle viladalar kalmadı.
Bak açığı da burada göstereyim açık halinde size şöyle.
Şöyle halıların başına geldik. Bunun fiyatı da 750 TL'ymiş. Şöyle bir bakalım.
Ölçüsüne bakalım isterseniz görebilirsek şöyle. Ölçüsü de 100'e 150 santimmiş.
Ha, biraz bana bunlar pahalı geldi açıkçası.
Evet, bana da biraz pahalı geldi. Bak şöyle bir tane pembe bir rengi var. Şöyle kahverengi rengi var, bej gibi.
Hı. Gene de biz gösterelim. Belki almak istersiniz.
545 liraymış bu. Boyutu da 80'e 150.
Evet, boyutları da küçük. Uygun nevresim seti buldum arkadaşlar. 349 liraymış bunların fiyatı. Bunlar uygun bak. Ben size uygun olana uygun diyorum. Pahalı olana pahalı diyoruz arkadaşlar. Bak şöyle.
Bak bunlar da var arkadaşlar. Şöyle renkleri gerçekten çok güzel. Nevresimi, çarşafı ve 2 adet yastık kılıfı var çift kişiliklerde. Bak ne güzel renkleri var değil mi anne?
Çok güzel renkleri var. Harika. Bayıldım ben bunlara. İhtiyacınız varsa alın derim. Uygun yani fiyatları.
Bu şekilde göstereyim size. Bak bu çok güzelmiş.
Evet, şu çok güzel, şu krem rengi olan.
Böyle sade güzel duruyor.
Evet.
Şöyle göstereyim size bütün çeşitlerini yavaş yavaş.
Biz zaten gördüğümüz an pahalı mı ucuz mu anlıyoruz. Çünkü sürekli bu işi yaptığımız için sizi de uyarıyoruz.
Hı hı. Artık piyasayı takip ede ede bu şekilde oldu.
Hı. Kavanoz kapakları var arkadaşlar. 1,5 TL'ymiş. Bunları da size gösterelim. Belki ihtiyacınız vardır.
Bunlar da kavanoz kapakları plastik. Bunlar da 3,5 liraymış arkadaşlar. Bunlar daha böyle büyük gibi olan şeyleri.
Daha derin.
Hı hı.
Hı.
Cam kavanozlar 6,5 lira. Şöyle göstereyim size çünkü önümüz kış.
Belki bir şeyler yaparsınız.
Evet arkadaşlar, uygun AVM'yi gezdik. Çok güzel ürünler vardı. Gerçekten çok uygun ürünler vardı. Hepsini size gösterdik. Umarım keyifli izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza ve market turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Abone olarak bize destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden sağ olun, var olun. Sizleri çok seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Keyifli seyirler. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın.